Arkadaşlar merhaba. Bu hafta yine yeni bir kitap tanıtımıyla karşınızdayım. YouTube kanalımda her hafta yeni bir kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz koronavirüs pandemi sürecindeyiz. İnşallah bu süreci kısa bir sürede atlatırız. Ee, malum bu süreçte bir sürü bilinmezlikler var. İşte teşhiste, tedavide bu süreç nasıl yok olacak, aşı nasıl bulunacak gibi özellikle tıp dünyasını ilgilendiren çok e, ciddi konular gündemde. E, tıp dünyası elbette farklı disiplinlerle işbirliği yapmak durumunda. Bunlardan bir tanesi de benim de alanım olan mühendislik. E, bugün sizlere e, tanıtacağım, e, tanıtmayı planladığım kitap arkadaşlar, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı tarafından da basımı desteklenmiş e, Tıbbın Geleceğine Yolculuk. Yani tıp fütürizminde, fütüristik zihniyette tıp önümüzdeki yıllarda nerede olacak? Hastalıklar nerede olacak? Hastalar nerede olacak? Doktorlar nerede olacak? Hekim olarak yetişen öğrencilerimiz nerede olacak? Bunları çok güzel farklı başlıklarda anlatan Bertalan Mesko tarafından kaleme alınmış bir kitap arkadaşlar. Şimdi tıp fütürizmi, fütüristi olarak adlandırıyor Bertalan Mesko kendisini. E, tabii mühendislik, tıp, temel bilimler, inovasyon, girişimcilik, bunların hepsi birbirinden ayrılmaz kavramlar. Yine koronavirüs pandemi sürecinde gündeme gelen bir e, önemli bir e, ekipman olan solunum cihazını yerli olarak yapmayı başardık. E, hatta bunu artık seri imalatında yapıp ihraç ediyoruz ve e, bunun Ar-Ge süreci de yine mühendislerle farklı gruptan interdisipliner bir çalışmayla başarıyla gerçekleştirilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi e, kitaba dönecek olursam, özellikle kitapta dikkatimi çeken tıp eğitimindeki gelişmeler. E, bunun yanında teletıp, yani belki işte koronavirüs pandemi sürecinde de e, uzaktan tedavi biliyorsunuz gündeme geldi. E, ileride geleceğin hastaneleri nasıl olacak? Bu konu kitapta ele alınıyor. Nanoteknoloji tıbbın neresinde olacak? E, sensörler, çip teknolojisi nasıl uygulanacak, nasıl geliştirilecek? Bunlarla ilgili veya mevcuttaki çalışmalar da kitapta yer almış. Bununla beraber arkadaşlar bakın tıp teknolojisi, tıp bilimi o kadar hızlı gelişiyor ki kitapta şöyle bir not düşülmüş. Tıp literatürüne yetişebilmek için haftada en az yüz altmış saat okuma yapmak lazım deniyor. Bu gerçekten ciddi bir zaman arkadaşlar. Bu açıdan baktığınızda tıp bilimi nereye gidiyor kestirmek zor. Zaten kitabın giriş kısmında da bakın şöyle çok hoşuma giden bir cümle oldu. Kestirim yapmak çok zordur diyor Neil Bohr. Neil Bohr. E, hele geleceğe ilişkin olursa. Kestirim yapmak çok zordur. Hele geleceğe ilişkin olursa.
Kimi, kim geçen yıl bu zamanlar bu durumu kestirebiliyordu? Hiçbirimiz. Dolayısıyla tıp dünyasının her şeye çok fazla hazırlıklı olması açısından <clears throat> kendini geliştirmesini ele alıyor bu kitap arkadaşlar. Ayrıca kitapta protez, protez teknolojisi ele alınıyor. Yapay organlar ve yapay organları üretirken de yine bizim alanımız olan üç D yazılım teknolojisi, mühendislikle tıbbı iç içe alıyor arkadaşlar. Bunlar kitapta yer almış. Biyobilişim, beslenme teknolojisi nereye gidiyor? Nasıl saklayacağız? Nasıl yiyeceklerimizi üreteceğiz? Nasıl pişireceğiz? İnsan vücuduna sağlıklı beslenme ürünleri nasıl sofraya gelecek gibi bir bölüm de var kitapta. E, açıkçası birçok disiplinin birlikte okuyabileceği bir kitap. Altını çizecek yine çok şey bulacaksınız bu kitapta da. E, vücuttaki e, bir cerrahi durum olursa robotik cerrahi ne durumda, nereye gidiyor? Bazı başarısız girişimcilikler, başarısız inovasyonlar da var kitapta. Örneğin işte sanal gerçeklikle ilgili bazı gözlüklerin yaygınlaşamamış olması şeklinde. Ee, özellikle e, e, geniş bir bölüm ayrılmış bu artırılmış e, gerçeklik konusuna kitapta ve çok da güzel bir literatür taraması var kaynaklar e, bölümü. E, bu alanda e, özellikle inovasyon, e, girişimcilik e, sektörü, girişimci olmak isteyenler için e, sağlık e, sektörünün bir derya olduğunu düşünüyoruz. Hem ilaç tarafı, aşı tarafı, cihaz tarafı, kontrol tarafı, yazılım, elektronik, mekanik e, ve e, birçok taraf, işte geleceğin hastaneleri dedik, inşaat tarafını dahi ilgilendiriyor. E, tıbbın geleceğindeki konular arkadaşlar. Görüntüleme teknolojileri, ölçüm teknolojileri vesaire, bunların hepsi başarılı iş adamlarının da, pardon, başarılı bilim insanlarının da kısaca hayatlarından da bahisler yapılarak kitapta çok güzel önerilerle de sunulmuş arkadaşlar. İlgili arkadaşlarımızın okumasını öneriyorum. Tıbbın Geleceğine Yolculuk kitabını. Haftaya tekrar yeni bir kitapla bir arada olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.